Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Rabia Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda başlıktan anlayacağınız üzere bir challenge videosu. Evet, bu serimizin bu arada devam etmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bu videomuzun konuğu olarak Rana Nisa Topçu bize eşlik edecek. Kendisi benim kardeşim oluyor. Buyurun. Evet, kendinizi tanıtın.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım <clears throat> Rana Nisa Topçu. Bu videoda ablam beni konuk etti. Ben de çok mutlu oldum beni konuk ettiği için. Sözü ablama bırakıyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum bu videoma davet ettiğimde icabet ettiğin için. Evet arkadaşlar, videomuzun kurallarına, yani oyunumuzun kurallarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar, balonlarımız var. Birkaç balonumuz var. Böyle 6 tane balon var ve bu 6 tane balonların 3'ünde ceza var. 3'ünde ise ödül var. Biz bunları hazırlamış olduğumuz bu Rana için hazırlanmış olan sorular. Rana da benim için sorular hazırladı.
Bu da ablamın.
Bu arada bu sorular seviyemize göre. Yani ben 9. sınıf olduğum için 9. sınıfın konularından seçti. Ben de o 3. sınıf olduğu için 3. sınıf konularından seçip yani bir soru hazırladık. Ve bu soruyu bildiğimiz zaman mesela ben diyelim ki bildim soruyu. Ben sordum, o bildi diyelim. Böyle anlatayım. O bildi. Uzaktan şey diyecek, şu balonu istiyorum, şu balonu patlatır mısın diyecek ve ben de o balonu patlatacağım. İçinden çıkan cezayı ya da ödülü alacak, cezayı uygulayacak. Böyle olacak. Videomuzun seyrinde de zaten anlayacaksınız. O zaman sizleri bekletmeden videomuza geçelim demeden önce sizden like istemeyi unuttuk. Evet, değil mi Rana'cığım? Like atsınlar videomuza.
Evet, bir de abone olsunlar.
Evet, bir de bildirim zilini aktif etsinler. O zaman sizlerin canını yerim ben. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ben sormaya başlayacağım soruları. Rana, gözlerini kapat. Arkadaşlar soruyu göstereyim. Hani gözüküyordur umarım. Evet. Tamam Rana'cığım, gözünü açabilirsin. Evet, soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi kurallı bir cümle değildir? Kitaplarımı hiç ayırmam yanımdan. Çiçeklerim yaprakları dökülmüş. Kayak yapmaya ne zaman gideceğiz?
Cevap A.
Kitaplarımı hiç ayırmam yanımdan. Evet, bu kurallı bir cümle değildir. Devrik bir cümledir. Rana bildi, o yüzden balonu patlatmaya gidiyoruz. Evet Rana'cığım. Şimdi bir tane balon seçeceksin ve ben o balonu patlatacağım. İçinden çıkan cezayı ya da ödülü alacaksın. Hadi bakalım. Hangi balonu seçiyorsun?
Şu.
Bu mu?
Ya.
Artık onu seçtim.
<laughs> Aç.
Dur, bekle.
Ödüm oldu.
<laughs>
<laughs> Çok korkutucu bir sesi var.
Evet, bakıyoruz. Bir tam limon ye.
Ay!
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet Rana'cığım gel.
Limonumuz bu arkadaşlar.
Şimdi masamıza geçelim, orada ye. Evet arkadaşlar, Rana limonu yiyecek. Buyur.
Niye baştakini seçti?
Tamam.
Buna neyse.
İnşallah bakalım. Hepsini ye.
Yeme. Tadı çok kötü.
Rana yiyeceksin.
1, 2, 3. Allah'ım sen beni koru lütfen.
Rana hayır. Hepsini ye. Hemencecik ye. Hadi. Yemezsen bu arada cezamız da var.
Ne cezası?
Onu yemezsen artık görürüz neymiş ceza.
Çok ekşi ama.
Arkadaşlar da gör. Bu arada yapmayan cezayı göreceksiniz ceza.
Arkadaş.
Yani <laughs> diğer ceza neymiş.
Yapamayacağım. Neyse biraz daha dinleyeyim.
Ye. Ye. Hadi ye. Çabuk ye. Çok hızlı ye. Hadi hadi. Çabuk ye. Öyle elindeki limon bitecek. Niye?
Neyse tadı güzelmiş.
Çünkü bir tam.
Böyle şekerli gibi ama bana öyle geldi. Nasıl gelir?
Ağzı uyuştu. O yüzden <laughs> tad alamıyor. Evet hadi. Şu cezaya bak be. Şu cezaya bak ya. Yemin ediyorum çok iyi.
Ne cezası o?
<laughs> He?
Ne cezası?
Limon ye. Evet buyurun beyefendi, sizi bekliyoruz.
Uzun süre bir şey yemem.
Ye. Biz de bekleriz değil mi? Sonuçta yiyecek o limonu. Çok hızlı, çok hızlı.
Şöyle göstereyim.
Hadi ye çabuk.
Ya bakayım öyle.
<laughs> Benim bile ağzım şey oldu.
Ama tadı güzel.
Mısır.
Şöyle kocaman bir ısırık alayım mı? Sizin aklınızı alacağım. Bu arada her sıçradı.
Bu benim için bir ikimiz.
Sen de sıçratacağım.
Hayır düzgün ye ya. <laughs> Allah Allah.
Yapamayacağım dersen ne olur?
Ceza. Soruyu bildi ama maalesef ki cezayı çekti.
Cezayı al.
Evet hadi çabuk ye.
Yiyemeyeceğim.
Ye.
Yiyeyim mi?
Ye, yemezsen bir bardak su yiyeceksin yine.
Ne?
Bir bardak su. Hadi. Perfect.
Yiyemeyeceğim.
Bir bardak su yüzüne yemek istiyorsun yani.
Bir dakika. Şu an. Yesem mi ki acaba? Tamam yiyeceğim ya.
O zaman sen bu limonu ye. Hadi bakalım.
Yarısına kadar yesem ne olur? Arkadaşlar. Hadi.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. O zaman 3 ısırık daha al. Hem de büyük ısırıklar.
Tamam.
Sonrasında tamam bırakıyorsun. Hadi yani. Ama başka ceza çıkarsa Rana onlar da insaflı olmayacağım. Dedikten sonra bana bir sürü ceza çıkıyormuş. <laughs> Ah kolumu vurdum.
İkinci sıramı da aldım. Yok, alıyorum şimdi.
Limonu soyarken bile arkadaşlar gerçekten böyle bir şey oldu, böyle ekşi hissettim. Çabuk.
Sonuncuyu alıyorum.
Hadi bakalım. Büyük ısırık dedik. Bir tane daha alacaksın. Tamam.
Tamamdır. Ben elimi yıkayıp geri geleceğim.
Tamam arkadaşlar, Rana elini yıkasın. O zaman Rana elini yıkayıp gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Rana cezasını çektiğine göre o zaman benim sorumu sorabilir. Ben bakmıyorum, evet soruyu göster arkadaşlarımıza. Ama düz bir şekilde göster.
Tamam. Bu soru beşmiş. Bir dakika arkadaşlar.
En öndeki soruyu göstereceksin Rana'cığım.
Hah, tamam. Arkadaşlar. Soru bu, tamam mı? Evet abla, gözünü açabilirsin.
Evet bakalım.
Soru 1.
Evet.
Tarihin konusu İnsanoğlunun meydana getirdiği faaliyetler değil. <laughs> Okuyamadım.
Sen bana göster soruyu, ben okuyayım. Cevabı kapat.
Şöyle.
Tarihin konusu insanoğlunun meydana getirdiği faaliyetler, değişimler ve eserleridir. Aşağıda verilen ve tarihin konusu oluşturan gelişme unsuru eşleşmesinden hangisinde yanlışlık vardır arkadaşlar? Sorumuz bu. A. Sanayi devrimi, ekonomik, Orta Asya Türk göçleri. Arkadaşlar göç hiçbir zaman askeri değildir. Bence cevap Bursa diye düşünüyorum ama.
Evet, doğru.
Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Balonumu patlatmaya gidiyoruz.
Cevap B'ydi. Abla hangi balonu patlatayım?
<laughs> Şunu istiyorum.
Bu mu?
Evet.
<laughs> Tövbe tövbe.
Dur seyircilerimiz de görsün. Arkadaşlar da görsün. Hadi bakalım.
1, 2, 3. <laughs> Ya kalk.
Hadi. <laughs>
Sar oldum.
Hadi getir bakalım. Ne?
Ben açacağım.
Ne? Evet.
Tut.
Tamam, yerimizi alalım.
Tabii.
Evet, cevap ne?
Arkadaşlarıma ilk önce göstermek istiyorum. Mayonez ve ketçap ye.
Ciddi misin? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar özellikle ben hazırlamıştım bunu.
Tamam, masamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Evet, bunu yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim.
Arkadaşlar bu arada kolaylık olsun diye kaşık koydum.
Yo, elimle yiyeyim. Otur şuraya ya.
Olur yani.
Allah'ım yarabbim.
Ye ye. Ye ye hepsini. Özellikle çok seviyorum ben bu ketçap ve mayonezi. Çıksaydı yerdim. Ama bunun sıfatı.
İğrenç insan.
<laughs>
Başka bir şey katmadın değil mi içine?
Mayonez ve ketçap.
Dedikten sonra ye ye hepsini yiyeceksin. Ama eğer yiyemeyeceğim diyorsan bak. Ya yiyemeyeceğim diyorsan
Ben cezamı çekerim, ben sen değilim bir kere.
insaflı olabilirim yani.
Yok kardeşim, biz yeriz. Zaten şu kadarcık bir şey arkadaşlar. Ama o kadar da kötü değilmiş tadı.
İşte seviyorum. Sevdiğim şey bu. İğrenç bir tadı. Nasıl? Yemeyeceksen yeme bak. Sorun değil. Tamam yeme yeter. Tamam midesi bulandı çocuğun.
Hayır hayır tamam. Ketçap sevmiyorum ama mayoneze bayılıyorum.
Allah'tan bu çıktı.
Bakalım sana ne çıkacak. Son kaşığım olsun mu bu? Ya da tamam neyse.
Evet tamam. Son kaşığı olsun.
Tamam cezayı çekeyim.
Arkadaşlar son kaşığı olsun. Yeter. Son kaşığı olsun. Tamam. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar tuvalete gitmek istiyor musun?
Ben bu su içip geleyim.
Tamam su içip gelsin.
Evet arkadaşlar, gerçekten iğrenç bir cezaydı. O zaman Rana'nın sorusu da gelsin o zaman.
Ben çok seviyorum.
Hadi. Allah.
Bilemezsem ne olacak?
Soru ıslanmış da neyse. Hı? Gözünü kapat. Bilemezsen patlatamayacaksın balon. Evet, açabilirsin Rana'cık gözünü. Aşağıdakilerden hangisi devrik bir cümle değildir?
Devrik bir cümle değildir diyor.
Teneffüslerinde satranç oynarız. Teneffüslerde satranç oynarız. Soğuktur Ankara'da kış mevsimi. Yeşile boyandı adam.
A nedir?
Değildir. Devrik bir cümle değildir. Bakma.
Yok yok cevaba bakmadım da.
Cevap işaretli değil zaten biliyorum.
B şıkkını söyleyebilir misin?
Soğuktur Ankara'da kış mevsimi.
Devrik bir cümle çünkü Ankara'da cevap B.
Cevap ne? No, no, no.
Ankara'da kış mevsimi.
Bir cümle değildir. Devrik bir cümle değildir diyoruz. Sen devrik cümleyi söyledin. O yüzden bu
Aa!
yani sen bana soracaksın şimdi. Evet.
Gözü kapa.
Hayır, o soru değil Rana. İkinci sorudan devam edeceksin. Hepsini arda arda koyduk ya. Bu arada soruları görmedim arkadaşlar. Sadece arda arda falan koydum.
Hadi. Elinle kapat.
Tamam mı?
Evet. Tarihin doğru ve sağlıklı yorumlanabilmesi
Sen bana cevabı kapat. <laughs> Göster.
Dur. Tarihin doğru ve sağlıklı yorumlanabilmesi yolurda bunu ne biçim yazmışsın?
Yazmış, sen yazdın.
Ben kendi yazımı okuyamıyorum daha doğrusu. Ben kendi
Tarihin doğru ve sağlıklı yorumlanabilmesi yolunda kullanılabilecek olan.
Verilerden hangisi daha zayıf kalmaktadır? Dur. Doktora tezi, Akdeniz akademik belgeler, sinema, film ve dizi, nitelikli araştırma askeri, Türk Tarihi Kurumu. Ben buna 3 diyorum. Yani C şıkkı diyorum.
Bakayım. Cevap B.
Yalan söylüyorsun.
Dersen yalan olur C. Cevap C. Tamamdır.
Doğru bildim. O zaman herkese balonumu patlatmaya gidiyoruz.
Şunu.
Evet arkadaşlar, şimdi balonumu patlatacağım ama Rana balonu patlatmaktan korktuğu için ben ilk önce uzaktan balonumu seçeceğim. Sonra gidip onu patlatacağım. Ben şu balonu seçiyorum. Şu.
Tamam.
Ceza uçtu. Cezaya da ödül yani. Ceza dedik bir de.
Ben bakacağım.
Tamam.
Arkadaşlarımla da bakalım.
Şu an ödül de olabilir bu arada.
Ödül olsaydı vahlar olsun. Tırsik.
Yalan.
Ya 50 TL gidiyor ya. Al.
Göster, göster arkadaşlara. Evet, göster ilk önce şeye, ödülü.
Açamadım.
Ya bu işte bu. Hadi göster. Evet. Bir alkış alırım. Hadi arkadaşlar, o zaman Rana'nın sorusuyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Rana'nın sorusuyla devam ediyoruz.
Gözümü kapat.
Evet, kapat. Sorumuz bu. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? İlerleyelim. Yağmur çok şiddetli. Ödevim bittiğinde.
C.
Evet, ödevim bittiğinde.
B yok mu?
B'de yağmur çok şiddetli. A'da ilerleyelim.
Ha. Bir daha okuyabilir misin?
Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? A. İlerleyelim. B. Yağmur çok şiddetli. C. Ödevim bittiğinde. Bu arada cevap yazmıyor arkadaşlar. Baksa da bir sorun olmaz yani. Evet.
Bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın. <laughs> Öyle bir şey yok. Sözel olarak söylüyoruz çünkü.
Bir daha şıkları söyle bak.
İlerleyelim. Yağmur çok şiddetli. Ödevim bittiğinde. Ondan geriye sayıyoruz.
Dur dur. Dur B.
10, 9, 8, C dedin.
C.
Ve doğru bildin.
Yes!
Attın mı?
Neyi?
Cevabı.
Ya orada ödevim bittiğinde yazıyordu. Benim ödevim bittiğinde o cümle değil.
Tamam.
İki kelimeden cümle olur mu arkadaşlar?
Bir kelimeden de cümle olur.
Hadi gel patlat.
Tamam. O zaman Rana'nın balonunu patlatmaya gidiyoruz. Rana'cığım, sana soruyorum. Hangi balonu patlatayım?
Şu.
Bu mu?
Evet.
Emin miyiz?
Evet.
<laughs> Oha.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar çok...
Öyle uçtu.
Şurada. Bu arada ödül geldi.
Ha?
Ödül geldi. Bir saniye dur. Patlattık. Evet, şuradan alıyoruz. Evet arkadaşlar, balonumuzu patlattık ve açıyoruz. Bakalım ne gelecek.
Ya bakmayacağım. Ne geldi?
100 TL kazandım.
Yeah!
Evet Rana.
Arkadaşlar gece erkeğinde 50 TL kazanmıştı. Benim de 100 TL.
Evet, Rana bir soru bildi ve 100 TL kazandı. O zaman ne yapalım? Benim sorumla devam edelim. Hadi benim sorum.
Demek ki biz bir soruyla 100 TL kazanabiliyoruz.
Evet, hadi benim soruma geçelim o zaman.
Tek 50.
Evet arkadaşlar, benim sorumla devam ediyoruz dedik. Rana'cığım buyur göster arkadaşlar benim sorumu, ben çözeyim.
Gözünü kapa. İlk önce bakayım.
Allah'ım ne olur bana bu arada ceza da gelmesin. Soruyu bileceğimden o kadar eminim ki.
Tamamdır. Evet, baktık arkadaşlarla.
Evet. Evet, o zaman sorabilirsiniz. Buyurun.
Aşağıdakilerin hangisi hikayenin yapı unsurlarından biri değildir?
Evet.
A. Mekan, B. Olay örgüsü, C. Zaman, D. Zihniyet, E. Kişiler.
Ne dedin?
Aşağıdakilerin hangisi hikayenin yapı unsurlarından biri değildir?
Zihniyet. Zihniyet.
Emin misin?
Cevap o zihniyet şeyi ne? Şıkkı.
A. Mekan, B. Olay örgüsü, C. Zaman, D. Zihniyet.
Deniz. E şıkkı yok mu?
E şıkkı kişiler.
Heh, tamam. Denizli diyorum, son kararım doğru mu?
Arkadaşlarla bir bakalım biz. Sen gözünü tekrar kapa.
Hayır hayır hayır, göster.
Cevap D.
Denizli. O zaman benim balonumu patlatmaya gidiyoruz. Evet Rana'cığım.
Hangi balonu patlatmak istiyorsun?
Şu yukarıdakiniz. Ya da dur. Tamam, şu yukarıdaki olsun.
Emin misin?
Eminim.
Böyle.
<laughs> Evet, cezamızı ya da ödülümüzü alalım. Bu arada zaten son bir tane şey kaldı.
Ya cezadır ya da ödüldür.
Evet. Getir ben bak.
Ben bakayım.
Tamam.
Ben burada bakacağım. Evet tamam ya.
Hadi bakalım.
50 TL kazandım.
Yalan söyleme.
Bir su bardağı turşu suyu iç.
Hadi bakayım, görmedim ben.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Masada içelim. Tamam, o zaman masaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> şu suyunu içeceğim. Ya hayır ya, iki tane ceza nedir ya? Bir tane ceza buna çıktı. İki tanesi bana çıktı. Bir tane ödül ona çıktı. Bir tane ödül de bana çıktı. Muhtemelen son balonda bir şey ödül kaldı. Bunu içelim.
Yo. Tamam iç. Daha fazla içemeyeceksen kendini zorlama bak.
Ey!
Zorlama bak. Yani yine ceza gelir de yine zorlama bence. Yapamayacak mısın?
Yapacağım. Sen benim düşmanımsın. Niye bana iyilik yapıyorsun?
Ceza çıksın sana diye.
İçiyorum. Ya o kadar içtim, bu kadar mı içiyormuşum? Tamam.
E işte. Bir de hiç bitmiyormuş suyu. Bu arada ev yapımı. Dikti. Alkışlayalım.
<laughs>
İstersen bir su iç.
Bunun üzerine su içilmez.
Hı. Hadi son balonumuzu.
<laughs> Evet bakalım, soracağım soruyu.
Sor. Yok ben sor.
Ha, ben soracağım.
Çocuğun naz ekşidi.
Arkadaşlar çok kötü ya. Ağzım yanmış gibi hissediyorum.
<laughs>
Sus. Evet. Bakalım. Ya, üçüncü soruyu sorduk mu biz sana? Sorduk. Tamam. Dördüncü soru. Kapatalım gözleri. Uzun bir soru arkadaşlar. Evet. Bu arada siz de video işte sorular sorulduğu zaman videoları durdurup cevabı aşağıdaki şeyleri yazabilirsiniz. Evet.
Hayır bakma.
Zaten cevap yok şu anda şıklarda. Yani şıklarda nerede şık cevabı yok yani. Yani cevabı üzerinde yazmıyor. Evet. <laughs> Turşu suyu içmek gerçekten berbattı. Herhangi bir yıldız olduğu bir oyunda. Pardon, yanlış okuduk. Her harfin bir yıldız olduğu bir oyunda.
Sevgi, Sinem, Murat. Renkler söylüyorlar ve bu renklerinden en fazla yıldız kazanan kimdir diye soruyoruz. Sevgi kırmızı demiş, Sinem lacivert demiş, Murat turuncu demiş. En fazla yıldızı kim kazanır dedik. A. Sinem, B. Sevgi, C. Murat.
Soru.
Sevgi kırmızı demiş, Sinem lacivert demiş.
Soru soru soru.
Her harfin bir yıldız olduğu bir oyunda. Sevgi kırmızı, Sinem lacivert, Murat turuncu demiştir. En fazla yıldızı kim almıştır? Bir daha soru okunmayacaktır.
A.
A. Sinem, B. Sevgi, C. Murat.
Arkadaşlar.
Bu arada bu Rana'nın yanlış yaptığı sorulardan bir tanesi. Soru çözerken. Test kitabından aldım.
A.
İşte beyin.
Peki. Senin çocuklar hangi bayı demişti?
<laughs> Sevgi kırmızı. Son kez söylüyorum bu arada. Sinem lacivert, Murat turuncu. Kolunu yeme. Düzgünce doğrul. Bak doğrul. Ve cevabını bekliyoruz. Hadi. Hayır. Bakma.
<laughs>
Hadi. O zaman ondan geriye sayıyoruz. 10, 9,
Cevap. Cevap. A.
8, 7.
A. A.
Emin misin?
Yanlış dedim.
Cevabımız Murat olacaktı. Turuncu. Evet arkadaşlar, Rana soruları bilemedi. O zaman benim sorumla devam ediyoruz. Rana'cığım soruyu göster arkadaşlarımıza.
Ben bunu yapmayacağım.
Tamam, istediğini sorabilirsin. Sorun değil. Gözümü kapatıyorum.
Bye. Tamam.
Göster mi?
Dur arkadaşlarım tam yakından bakamadı. Sen tekrar.
Kameraya sokman lazım Rana. Heh, tamam.
Ama sen gördü.
Hayır, vallahi görmedim cevabı.
Cevap neymiş?
Ne?
Ne?
Cevabı vallahi görmedim arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum.
Bence gördü.
Rana hala göstermeye devam ediyorsun. Ben cevabı görmedim. Şuraya koyman gerektiğini söyledim. Sadece o kadar.
Hikaye türünün dünya
Dünya. Evet, tamam.
edebiyatındaki ilk örneği aşağıdakilerden hangisidir?
Evet. A şıkkını alayım.
Fenolon,
Fenolon diye bir şey yok. Evet, B şıkkını alayım.
Fenolon,
Yok Rana, biz öyle bir şey görmedik. Geç şu şıkkı diyorum.
B,
10 saat okuyacaksın herhalde.
Guide Guide Nau
Hadi. Öyle bir şey de görmedik. Devam et. Evet, C şıkkını görelim.
Giovanni Boccacio'nun
Boccaccio'nun, evet. Decameron adlı eseri mi?
ad eseri.
Bu arada cevabı da soruyu da görmedim arkadaşlar. Sadece okuyamadığı için şu an yardımcı olun ve ben cevap C diyorum. Hani eğer şıklı bir soru olmasaydı da cevabı Decameron adlı eseri, Picasso'nun Decameron adlı eseri derdim. Cevabımız C mi?
Cevabımız
Yalan söylüyorsun.
D. Silik yazdım da D.
<laughs> D.
E silik yazdım.
<laughs>
Ya C ya, böyle bir şey olmaz.
Tamam. Evet. O zaman hadi. Son balonu patlatmaya <laughs> gidiyoruz.
Öldüreceğim seni.
Evet arkadaşlar, şu balonu istiyorum. Rana patlatır mısın? <laughs> Düzgünce patlat. Evet burada.
Ben alacağım.
<laughs>
Ama sen benimkilerini açtın.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar o benimkilerini açtı.
Arkadaşlar 50 TL kazandım. Buyur alayım paramı.
50 TL yok ki.
Hayır ver. Hayır ver.
Bak bilmiş. Bilmiş bilmiş. 50 TL bilmiş ama.
Alayım. Alayım o 50. Evet tamam. Diğer 50 TL'mi de getir.
50'leri vecat.
50 TL'mi de getir diğerini.
100 TL'si oldu çünkü.
Ama aslında bakın arkadaşlar, burada gerçek kazanan biri vardı. O da kardeşlikti. Bunu söylemek istiyorum. Ve şöyle bir şey var.
Kulağım patladı.
Rana bir tane ceza çekti. 100 lira kazandı. Ben iki tane ceza çektim. 100 lira kazandım. Aslında bakılsa Rana soruları bilseydi. Kalk yere yapış diye çocuk. Kalk şuradan çocuğum yeter.
Limon beynime geçti.
Tamam. Düzgün duramıyorum. O zaman arkadaşlar biz videoyu bitirelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bu videomuza beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Şu yanda çıkan videolara da bakın bu videodan sonraki. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.